Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok şaşıracağımız bir şey göstereceğim. Şimşekler çakıyor, yağmurlar yağıyor işte. Durun bir dakika, burada böyle gözükmüyor. Ben kendime çevirdim. Bakın gidiyoruz. Arkadaşlar. Gidiyoruz, geldik, tamam. Buradan perdesini açıyorum. Açıyorum. Açıyorum, açtım. Bakın, gördünüz mü? Gördünüz mü? Çok felaket yağmur. Gördünüz mü? Şeyler geçiyor, küçük şeyler. Bak ağaç sallanıyor. Aha gördünüz mü? Jijik jijik. Aha gördünüz mü arkadaşlar? Bakın antenimiz şey oldu bizim. Gördünüz mü? Çaktı şimşek. Bir şeyler de uçuyor. Görüyorsunuz mu? Benim gözüm hep orada. Arkadaşlar çok felaket. Dur benim odamın şey karanlık. Dur açayım. Allah. Hadi bakalım. İnşallah görünüyordur. Şu an kamera ters tarafta çünkü. Bir dakika bakayım. Görünüyor mu? Bilmiyorum ki. <laughs> Neyse. Görünüyor mu bakalım aynadan. Ay çok dibime koyuyormuş. Bir dakika dur bekle. Bekleyin arkadaşlar. Aynadan bakayım. Görüyorsunuz mu aynayı? Görüyorsunuz mu? Bakın. Ayna. <laughs> Arkadaşlar. Selam mı? Selam. <laughs> Selam. Selam. Selam selam selam. Neyse gidelim hadi. Konumuz bu değil. Şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp sizi sevdiğimizi de asla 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 unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.